Samsunlular 4 yılın ardından eski ve yeni Büyükşehir Belediye Başkanları ile halen göreve devam edenlerin başarı durumunu değerlendirecek. Osman Genç mi İbrahim Sandıkçı mı daha başarılı?
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Osman Genç.
İbrahim Sandık.
Tabii ki de İbrahim Sandıkçı.
Gelen gideni aratırmış ama yok, İbrahim Başkan da iyi ya, çok şükür çalışıyor yani.
İbrahim Genç daha başarılı.
Osman Genç daha iyiydi benim için.
Ben Osman Genç'i başarılı.
Osman Genç.
İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Tabii ki İbrahim Sandıkçı.
Osman Genç.
Ama insana yakın olarak İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Osman Genç.
İbrahim Sandıkçı.
Ama Osman Genç daha yakın duruyordu.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı daha iyi.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı. İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı efendim.
Osman Genç daha başarılıydı.
Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı'yı destekliyorum. Şu anda kısa dönemde çok şeyler başardı.
İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı.
Hiçbiri.
İbrahim Sandıkçı.
Osman Genç. İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı gibi.
Sandıkçı.
Daha başarılı.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandık.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Osman Genç.
Osman Genç daha iyiydi.
Osman Genç'in yaptıkları duruyor şu anda.
İbrahim Sandıkçı başarılı.
Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı.
Sandıkçı yeni olmasına rağmen yine bir şeyler başarmaya uğraşıyor.
Sandıkçı.
Vallahi İbrahim Sandıkçı.
Sandıkçı.